Merhaba arkadaşlar, bugün Micro Battles'ın tam olarak ikinci bölümü. Hoş geldin. Ne kartı? Evet ve Micro Battles'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet, <laughs> yani ben niye bunu tekrar ederim? Ee, bunun ikinci bölümü, iki, birinci bölümünde ata çekmiştim. Şu an ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Ee, evet. Bir de arkadaşlar kanalımın ismi, ismi, ismi değişti. İsmisi ne ya? Konuşamıyorum. Ee, ismi değişti. İsmi değişti. Ee, ismi e, Ege ve Ata. Aa, nasıl gittin o? Ananın. Bizim takımımız tam. Ee, evet yani e, profil fotoğrafını da değiştirdik. Ee, biraz e, yani bir, bir yarın görürsünüz profil fotoğrafını. Baya güzel oldu. Ee, şey, Ata'nın skini ile benim skinimin fotoğrafı böyle ve e, kanalın ismi Ege ve Atay'dı. İşte onun onun o bizim skinimizin ortasında da e, o, kanalın ismi yazıyor. Anlatamadım ama siz anladınız galiba. Arkadaşlar e, onun başladı. Evet. Come on. Ananı sik. <laughs> Y T'leri ölüm yaptınız ama. Biz kırmızıyız abi. Ananı ananı sikerim ha. Sen gelmişini geçmişini sikerim amık la bu. Amına koydum. Bak. Beni öldürme. Bak bak ok atıyor bir de pezemek. Lan kafamı kaşıyım bir dur. Ha tamam. Sen kimsin? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim buna. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim çocuk. Bak öyle bir şey yaparsa senin amına korum. Bak beni öldürmeye çalışırsan senin amına korum. Bak vallahi billahi korum ha. Öldür lan. Bir de Hulk'e benim Y T olduğumu anladı. Ya tabii ki de yalan söyleyeyim. Ben sana yardım edeyim mi be? Amına anan. Kırmızı come on. Fuck you. Come on come on. Lan çek. Ananı sikeyim. Canım az. Bak. Bak yanımıza geliyor. Canım az amına kodum. Kır kır kır. Kır. Kır abi. Abi kırdık okey.
Beni beni niye koruyor arkadaşlar bu? Çünkü benim e, Y T yani YouTuber olduğumu anladı. Ama abi şuna Onun crafting table'dan korktum. Korktum amına koyayım. Aha ha kapısını siz. Ben de şuradaki toprağı alayım abi. Ananı siktimin amına kodum. Amına kodum. Bizim takımı kim öldürecek? Amına kodum. Amına koydum. La siktir git amına kodum. Ha bizim bizim taşı almış ya. Kır ya kır. Bak belanı sikerim amına kodum. Amına kodum. Amına koydum. Aa! Böyle yanarsın işte amına koydum çocuğa. Sinirlendim ya. Yolu kapatıyor, yanımıza geliyor amına kodumun. Tek yerim, tek yerim, tek yerim, okla tek yerim. Ben toprağı anlamamışım. Neyse. Bir tane şeyim kaldı. Onu özel günlerde kullanacağım adam. Tamam tamam. Abi. Abi. Ee... Heh, onun belanı ver. Ben de onun okunu alayım. Laklı laklı gidiyor bir de ok. Okey. Adamım. Ananı. Okey. Erkeğim. Erkeğim. Tamam. E, aldırmayın. <laughs> Ona, ona yapsaydım biraz. Oha, adam hala yanıyor. Kaçma. Amına koydum. Amına. Ha, aynen çıktı. Günaydın amık lavı. İnşallah sesimi güzel duyuyorsunuzdur çünkü mikrofondan biraz uzak şeyim. Şeyimler ananı sik. Bull battle evet. Bu ananı sikerim ha. Ananı sikerim anne. Tamam, itemları aldık abi. Nasıl ölmüyor ya? Ben biraz biraz şey yapmak istiyorum bebeğim. Dekor edeceğim burayı. Amına koydum. Ya öl bak, hepsin belanı yaparım. Hackleri ölüm.
Yeah, win. Oha, üç kişi kaldık. Kim lan? Kaç dakika olmuş? altı dakika olmuş. Ya işte arkadaşlar ben ne kadar şeyim ya. Yani ata benden daha iyi çünkü P V P'ye bak. Adamın adamın mikrobadisi ee, iki dakika sürdü, benim altı dakika oldu. Yani kim? Ha, iki kişi kaldık. Evin. He, kazandık. Hmm, kazandık. İyi oldu. Ee, vallahi iyi oldu. İkinci bölüm, hem bir, bir ve ikinci bölümde kazandık. Ee, ben son laktayım. Çünkü serverda çok lag var. Çünkü niye lag var? Çünkü e, çok fazla kişi vardı. Sonra çok az kişi var. Çünkü şu an e, serverda yirmi altı kişi var. Yani eskiden kırk kişi falan vardı. Va vardı evet vardı. Türkçemi sokayım ama. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ben Ümit Ben. Hoşçakalın. Bay bay.